Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bu benim kuzenimin telefonu. Ya bildiğiniz gibi bunun kanalı var. Dedi ki abi ben bu oyunu oynamak istiyorum. Ben de dedim ki e, böyle nasıl oynayacaksın? Gel de bir video çekelim, arkadaşlarımız görsün. Sizi çok çok seviyoruz. Ama başlamadan önce videoya kanalımıza bir like bir de abone olursanız çok sevinirim. Ve şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi arkadaşlar bunun görevi mesela bambaşka bir şeyler yapacaksın. Bunda görev yok. Bakın hatta istediğim yere halatımı koyar hop diye mesela şuradaki arabayı almak istiyorum. Bakın arkadaşlar tutup bana çek. Hatta durun bir tane silah alalım. Ee, bak şu güzel. Dur bir.
Adamı doldursana. Adamı doldur.
Aa, bambaşka bir şey yaptık. Şimdi arkadaşlar biz bir tepelere de tırmanalım. Hop hop.
Hızlı koş, hızlı koş.
Hızlı koşma. Ha. Dur zaten şurada. Aha. Evet arkadaşlar geldi. Şimdi
Hop zıplarken şu binaya pençeni at.
şuradan
Pençeyi at.
hop şöyle.
Lan pençeyi atmadı.
Şuradaki arabayı alacağım. O yüzden.
Sanarak da. Gel lan. Duracağım bak.
Dur bakayım.
Durdu.
Şimdi arabamıza binelim.
Adam çıktı.
Arkadaşlar istediğiniz arabayı alabilirsiniz.
Adam silah mıyız lan? Kaç kaç. Kaç.
Aa, boş ver.
Kaldırımdan da yap. Oh.
Dur bir tane motor görürsek ona binek. Aa dursana şuradan uçak.
Nereden?
Allah ben şuradan diyecektim. Aa motor.
Motor.
İnşallah.
Yemin ederim mo motor satın alacağız.
Şimdi motor geldiğine göre dursana şuradaki insanı hop çekelim.
Motor. Adam, adamlar motoru burada bırakmış. Yemin ederim.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Adamlar motoru burada bırakmış. Vay be.
Uf, drift'i gördünüz mü arkadaşlar? Da bakın bir drift daha.
Of.
Ana, motordan düştü.
Aa dur. Şuradaki hiçbir şey giymemiş üstüne. O yüzden onu döveceğiz. Bu mahallede böyle yapmak yasak.
Evet.
Dursana telefonunu. Hop. Kimsin lan? Ayağımla ezdim. Ne, motorum. Ha, motorum nasıl böyle olur? Şunu alalım mı? Bak güzel silah.
Vallahi senin elinde al bence.
Reklam çıkarsa atlayalım.
Senin elinde olur. Bir şeyler alırız. Ben bilmiyorum yani, bir şeyi alırız.
Niye? Arkadaşlar durun biz girelim.
Kaçıyor lan bu kaçan.
Evet arkadaşlar geri geldik. Hop. Hop.
Aa, yine aç. Aç lan aç.
Aha biri beni arıyor.
Aç.
Açalım.
Şey,
Sak yok aç. Uf, bakın arkadaşlar. Ön kaldırarak. Dursana şuradan atlayalım. Şimdi. Hadi ya. Üf, sen de bir de yerde dur.
şu kamyonun şeyinden atlasa da. <laughs> Çok uzağa gitti lan.
Aa, ön kaldırmanın nasıl olduğunu buldum. Ah, şuralara da çarpmasın. Uf.
İyi ki yapmışsın onu.
Aa, arkadaşlar canımız çok az kaldı neredeyse.
Motor durdu. Evet, bir vurduklarında öleceğiz.
Dursana şuna çarpalım.
Tüh. Çarpamazsın kardeşim. O yürüyor yürüyor.
Tamam dur bakayım.
Aa, çarptı adama. Adam mıydı kız mıydı lan?
Uf. Nasıl gittik ama.
Vay vay.
Aa, az önce polis geçti. Polise yakalanmadık. Dursana.
Ha şu şemsiyeleri kaybetsene. Şu şemsiyelerin siz de onu şemsiyeleri mahvet. İn lan arabadan.
Aa, hayır. Hayır. Ah. Çok kötü düştük değil mi arkadaşlar?
Evet. Polis lan.
Dursana şunu. Binelim.
Polis ya bin. Bin lan. Bin bin bin.
Dursana polisin arabasına bakalım.
Ha.
Hayır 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 hayır.
Polisi kontrol etmek için şu silahı al. Şaka lan. Şaka.
Uy, dursana arabalar.
Dondu yemin ederim.
Dursana arabaları da yok edelim. Hop.
Basmıyorsun, basılı tut, basılı. Adam koşa kaldı. Yemin ederim adam da yumrukta kaldı. Alın.
Arkadaşlar durun biz bunu da bir halledelim.
Yavaş lan. O silahı alma bence. Ver bana bir telefonu.
Dursana.
Kaç kardeşim kaç.
Zor kurt. Hayır. Hayır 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 çarpma. Hop. Çarpma. Hoppa. Bak az önceki de. Otur. Dursana şuradan.
Ha bir tane daha motor.
Aa, ön kaldırabiliyoruz. Hayır.
Ön kaldırsana bir.
Hayır.
Ana takla attırdı.
Dursana lan polis arabası.
Motor, motor ya, motor patlayacak. Onunla, o motora sakın binme.
Dursana polis zannetsinler. Aa nereye gitti? Hayır arkadaşlar. Şu polise hayır. Hayır.
Hapise atacak. Ya.
Arkadaşlar nezarethaneye atıldık. İnanamıyorum.
Mezarda sen ne lan? Hapishane, hapishane.
Ha şimdi buradan kaçacağız.
Haps, haps, bir de hapishane.
Acaba kaçacağız mı?
Kaçacağız, kaçacağız.
Tamamdır.
Çekeceğiz fıkla bence. Nereye gidiyorsun lan? Şuna tıkla direkt.
Tamamdır. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.